İşveren devlet ilişkisinde insan faktörünü siyasal anlayışının temeli olarak belirleyen, yaptığı çalışmalar ve politik duruşuyla mevcut tek adam iktidarını işçi ve emekçi yararına çalıştıracak dirayeti gösteren Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok saygıdeğer genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Efendim öncelikle böylesine güzel ve önemli bir toplantıyı gerçekleştirdiğimiz için son derece mutluyum. Anlatırlar bize. Derler ki insanoğlu tekerleği bir milyon yılda keşfetti. Bir milyon yıllık çabanın sonucunda tekerleği keşfediyoruz. Bugün her saniyede birden fazla buluş var. Ve Türkiye bunun neresinde? Aslında siyaset kurumunun uğraşması gereken alan bu. Bu kadar hızlı değişimin ve dönüşümün içinde biz nerede duracağız? Ve bu hızlı değişimin ve dönüşümün aktörlerinden birisi olacak mıyız? Eğer siyaset kurumu bunu düşünmüyor da kısır çatışmalarla, çekişmelerle yoluna devam ediyorsa Türkiye'yi sağlıklı bir geleceğe taşıyamayız. O bağlamda bu toplantının önemi çok büyük. Belki Ankara'daki beyler bunun farkında bile değiller. Ama biz bu ülkenin bilim insanları, bu ülkenin çalışanları, emekçileri ve bu ülkenin en azından var olan bazı siyasetçileri bu kadar değerli bir alana emek harcamak zorundayız ve düşünmek zorundayız. Tartışmak zorundayız. Ülkemizi güzel bir geleceğe taşımak zorundayız. Buharlı motorun keşfi ve sanayi devriminin başlaması İngiltere'de oldu. Şu soruyu sormalıyız kendimize. Neden İngiltere'de oldu? Çünkü kendi dominyonlarından en zeki insanları İngiltere'ye taşıdı ve onlar buharlı motoru keşfettiler. Biz buna yüksek yetenek inşası diyoruz bir toplumu ileriye taşıyan zeki insanlar. İngiltere'ye gittiğimde, üniversiteyi ziyaret ettiğimde, son gittiğimde üniversitedeki rektör hocamız şunu söyledi. İki şey arıyoruz biz, iki şey. Dünyanın en zeki insanlarını İngiltere'ye nasıl getireceğiz? Ve bu insanların keşfettikleri ürünü Elle tutulur metaya dönüştürmek için parayı nerede bulacağız? Dünya artık bunun peşinde. İngiltere dünyanın en önemli 20 üniversitesinden mezun olan herkesi vatandaşlığa alıyor. Hiçbir koşul alamıyor. Şu üniversitelerden mezunsan gel seni İngiltere vatandaşlığını alacağım diyor. Dönüp kendi ülkemize bakalım. 400 bin dolar paranız var ve bir daire satın alıyorsanız otomatikman vatandaş olabiliyorsunuz. Dünyanın gelişimini biz mi izliyoruz onlar mı izliyor? Dünyada söz sahibi onlar mı olmak istiyor biz mi olmak istiyoruz? Gerçekten de bu ülkenin aydınları, bu ülkenin sivil toplum kuruluşları, bu ülkenin üniversiteleri, ülkeye taşıyacak olan temel aktörler. Ve biz dünyanın bu gerçeği önünde yeniden oturup düşünmek zorundayız. Eğer siyaseti bugünkü anlayışla ileriye doğru götürürsek veya götürmeye destek verirsek bir süre sonra hepimize geçmiş olsun. Kimse kusura bakmasın. Türkiye'yi ileriye taşıyamayız. Mümkün değil. Mümkün değil. 21. yüzyılın bilgi ekonomisi yüzyılı olduğuna inanan birisiyim. Belki bu kavram yeni duyuluyor. Evet yeni duyuluyor. Bilgi ekonomisi. Bilgiye dayalı ekonomi. Artık kaba güce değil. Kazma küreğe değil. Bilgiye dayalı. Bilgi üretiyorsanız hızla büyüyebilirsiniz. Bilgi üretiyorsanız ve o bilgiyi elle tutulur metaya dönüştürebiliyorsanız dünyada söz sahibi olabilirsiniz. Aksi halde bunları yapamıyorsanız sadece bilgi üreten, ürettiği bilgiyi elle tutulur metaya dönüştüren ülkelerin pazarı konumuna gelirsiniz. Türkiye şu anda pazar konumundadır. En somut örneği de cep telefonlarıdır. Hepimizin cep telefonu var. Biri bile Türkiye'de üretilmiyor. 85 milyonluk bir pazar var katma değeri yüksek ürün üreten ülkeler için. Biz bunun mücadelesini veriyoruz. Biz neden katma değeri yüksek ürün üretemiyoruz? Hangi gerekçeyle üretemiyoruz? Evet, bilgi ekonomisi. Bilgi nerede üretilir? Bilgi üniversitelerde üretilir. Eğitim kurumu içinde üretilir bilgi. Peki bizim üniversitelerimiz nerede? Boğaziçi Üniversitesi'ni alalım. Sadece Türkiye'nin değil dünyanın da sayılı üniversitelerinden birisiydi. Ne oldu bu Boğaziçi Üniversitesi'ne? Benim gibi düşünmeyen insanları üniversitede tutmam. Bu anlayış üniversiteyi üniversite olmaktan çıkarır. Üniversiteler adı üstünde üniversite. Her türlü bilginin, her türlü düşüncenin özgürce tartışıldığı mekanlardır üniversiteler. Siz üniversitelerde düşünceye getiremezsiniz. Getirdiğiniz andan itibaren orası üniversite olmaktan çıkar. Benim istediğim rektör olacak. Üniversiteler adı üniversite olduğu için üniversite olmaz. Her üniversitenin bir tarihi, bir kültürü vardır. Kendi kültürü olmayan bir üniversite olmaz. Eğer bir üniversitede profesörlük yapamayacak kadar eğitim düzeyi düşük birisini o üniversiteye rektör olarak atarsanız olmaz. Mahvedersiniz. Mahvedersiniz. O nedenle biz söz veriyoruz. Hangi düşüncede, hangi görüşte, hangi kimlikte ve hangi inançta olursa olsun. Düşünce üretebiliyorsa, Hele hele aykırı düşünceler üretebiliyorsa o kişiyi el üstünde tut tutmamız gerekir. Aykırı düşünceden bir siyasetçinin korkmaması gerekir. Daha doğrusu düşünceden korkmaması gerekir. Geçmişte şöyle bir soru sorduk kendimize, parti olarak yazılım sektöründe Hindistan neden bu kadar ileride? Ve bir heyet gönderdik. Gelen rapor çok basit. Okul öncesi eğitimde matematik oyun içinde öğret öğrencilere öğretiliyor. Mukayese yeteneği kazanıyor. Biz ise ezberci bir sisteme doğru gidiyoruz. Çocuklar neredeyse günün 24 saati test çözmekle uğraşıyorlar. Düşüncede yoğunlaşma, tartışma neredeyse hiç olmadı. Olmuyor da. Üniversitelerin kendi kültürlerinin olması lazım. O kültürler üniversiteyi üniversite yapar. Üniversiteler sıradan kuruluşlar değildir. Her yere üniversite açtık. Her yere açtık. Tabela üniversite ama içinde hoca yok. Bir şey yaptım ve bu oldu. Bu anlayış olmaz. Bu anlayış olmaz. Bilgi ekonomisi dedik. Başına bir sözlük daha ekledik. Sosyal bilgi ekonomisi. Bilginin sosyalleşmesi lazım. Geniş kitlelere bilginin üretilmesi lazım. Çünkü artık insan 21. yüzyılda sadece kol gücüyle çalışan bir insan olmamalıdır. Artık makineler kaba gücü kullanacak. Ve insanın yetişmesi lazım. Nerede? Anaokulundan başlayarak yetişmesi lazım. Milli Eğitim Bakanlığı bunu ne kadar farkında? En yetenekli çocuklarımız yurt dışına gidiyorlar. Sevgili sevgili hocalarıma anlatayım. Sorduk acaba gençler neden umutsuz diyelim. Ve neden yurt dışına gitmek istiyorlar diye. Nedeni şu. Biz babalarımızdan daha iyi bir eğitim aldık ve onlardan daha iyi bir hayat standardı yakaladık. Evet. Hocalar da aynı şekilde, biz de aynı şekilde. Sıradan bir insan da aynı şekilde. Ama şimdi bizim çocuklarımız bizden daha iyi bir eğitim aldıkları halde bizden daha düşük bir gelire mahkum ediliyorlar. Ve diyor ki ben burada bu parayla ne ev sahibi olabilirim ne araba sahibi olabilirim. Ama gidersem yurt dışına asgari ücret bile alsam hem ev sahibi hem araba sahibi olabilirim diyor. Ve gelişmiş bütün ülkeler sıfır maliyetle en değerli genç evlatlarımızı kendi ülkelerine alıyorlar. Sıfır maliyet. Doktorundan mühendisine kadar. Siyaset görmüyor bunu görmenin ötesinde giderse gitsinler diyor. Yeteneğin ne olduğunu, yetenek kavramının ne olduğunu, yetenekli bir insanın ekonomiye hangi büyük katkılarını yapacak, yapabileceğini bilmiyor, farkında bile değil. Gerçekten düşünse iki kişi, sadece iki kişi, Türkiye kökenli, iki Alman vatandaşı, Covid-19 aşısını buldu. Güzel. Alman ekonomisine yaptıkları katkı 140 milyar doların üzerinde. İki kişi. İşte yüksek yetenek inşası dediğimiz bu. En zeki insanları alacaksınız. İngiltere oluşturdu ilk bu politikayı. Amerika İngiltere'nin elinden aldı. Çinle Amerika arasındaki kavga aslında temelinde yüksek yetenek inşası kavgasıdır. Çin'de en zeki çocuklarını Amerika'nın bütün üniversitelerine gönderdi, yetiştirdi. Tamamı Çin'e geldi. Huawei gibi bir debi yarattılar. Uzay sanayini onlar da büyüttüler. Biz neresindeyiz? Biz İstanbul'da çalışan Ekrem Başkanı dikkat dinledim. Boğaziçi Üniversitesi ile yapılan işbirliği ve dolayısıyla gençlerin en azından yetiştirilmeleri konusunda gösterdiği çabayı. Biz neresindeyiz Allah aşkına? Siyaset kurumunun temel görevi yani iktidar sahiplerini Efendim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı nasıl görevden alırız? Nasıl rant elimizden gitti? Biz bu rantı nasıl geri alabiliriz diye aklın ve mantığın alamayacağı bir şey. Aklın ve mantığın alamayacağı bir şey. Akıl mantık yok böyle bir şeyin içinde. Siz iktidar sahiplerinin bilim insanlarıyla en azından felsefecilerle en azından belli dönemlerde bir araya gelip bir konuşması lazım. Nedir? Neyin nesidir? Eksiğimiz nedir? Fazlamız nedir? Ya bir sofranın etrafında oturup konuşmak gerekiyor. Her şeyi bilen adam yoktur dünyada. İnsanlar ancak belli konulara yoğunlaştığı zaman o konuda söz sahibi olabilirler. Ben her şeyi bilirim diye bir kavram yok artık 21. yüzyılda. Buradan Türkiye'nin çıkması lazım. Evet. Emeğin korunması lazım. O da doğru. Teknoloji hızla gelişiyor. İnsanlar eğitilmezse kaba güçle bir yere gitmek mümkün değil. Ve o insanlar sadece bizim ülkemizde değil dünyada da yok sayılırlar. Makinaların yönetimine girerler. Dolayısıyla insanları eğitmek, eğitilen insanların makinaları çalıştırması, kaba gücü o alana taşıması ve dolayısıyla da ülkenin kalkınmasına, büyümesine katkıda bulunması gerekiyor. Evet emeğin dijitalleşen emek diyorsunuz. Emek eğer gerçekten makinayı anlamak istiyorsa, makinayı çalıştırmak istiyorsa çünkü artık yeni 21. yüzyılın makinaları artık çok komplike makinalar bunlar. Bunları çalıştıracak insanların da iyi bir eğitim alması gerekiyor. Üniversitelerinde bilgi öğretmesi gerekiyor. Efendim bu güzel toplantıyı düzenleyen arkadaşlarımıza e, bu salonu bize ayıran burası İpa. E, burada eskiden e, başkan anlatmadı ama ben burayı galiba üçüncü kezdir geliyorum. Bir inşaat sırasında gelmiştim. Buranın özelliği burası eskiden bazı beylere eee lojman olarak tahsis edilmişti. Yüzme havuzları vesaire falan filan diye. Başkan burayı aldı. Burayı bir bilim kültür merkeze eğitim merkezi haline dönüştürdü. Gerçekten de hepinizin huzurunda e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ederim. Burası <laughs> İstanbul Planlama Ajansı düşünce üreten bir kuruluş olma konusunda sağlıklı ve kararlı adımlarla yürüyor. İstanbul'un buna ihtiyacı var. E, Avrupa'nın en büyük metropolü, bilime dayalı yönetim, bilime dayalı çalışma, bilime dayalı öneriler getirme, önerileri özgürce tartıştırma, bütün bunların tamamı bu merkezde yapıldığı zaman biz de sade bir vatandaş olarak son derece mutlu olacağız. Dolayısıyla ben hepinizin huzurunda tekrar sayın başkanımıza teşekkür ederim. Bu toplantıya katılan Düşünceleriyle geleceği inşa etmemiz konusunda katkı verecek olan saygı değer hocalarımı da hocalarıma da yürekten teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun, var olun efendim.